Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Rivals oynuyoruz. Ee, arkadaşlar zaten Minecraft videosunda demiştim, bu videodan sonra hemen Need for Speed Rival, e, Rivals diyorum. No Limit gelecek diye. Ama biraz gecikti. Üzgünüm. Ee, ders falan sıkıntı, yağmurla geldi, elektrikler kesildi. Bu oldu sonucu. Bu arada arkadaşlar zorluk hard. Arkadaşlar bu oyunu bilenler vardır yani. iki bin on beş yılında çıkan bir tane oyun. Çok seviyorum. Ben de bu aralar taktım. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş seviye olacağız. yirmi beş. Oyun dondu. Tamam geldi. Ee, hadi bismillah. İnşallah Allah'ın izniyle oluruz. Ee, arkadaşlar bir tane Honigon diye bir tane aracım var. Bu da hard ama. Bas be. Sabahtan beri bu anı bekliyorum. Arkadaşlar ben bu arada Minecraft'ta e, evin zeminini yaptım. Ama iş yanlış, e, çok yanlış şeyler yaptım. O yüzden e, bir bakarım, olmadı bölüm üçte çekerim. Evin bir yerini bulurum. Ona göre de bölüm üçü çekerim. Ve zorluk arttı gene, gördünüz. Arkadaşlar be, e, bu araçları kartla alıyorsunuz. Ee, öyle işte. Ne bileyim, diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar, ay arkadaş diyorum. Arkadaşlar bence bu oyunu indirin. Zaten güzel etkinlikler var. Bir tane Nissan Skyline'ın etkinliği var. Bakın. Böyle yani kazanıyoruz. Saksız. Hadi bismillah, yirmi beş seviyeye doğru gidiyoruz. Ha arkadaşlar demeyi unuttum. Ben bu oyunda dün yükledim ve yirmi bir seviyeye kadar geldim. Yani ondan dolayı. Böyle. Arkadaşlar bir de bu e, bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir iki, ikinci gün iki video.
Ve rebuild yapamıyorum. Çünkü bunu sanırım geliştirmem bir şey lazım. Yok, gerek yokmuş. Allah dur. Şu Allah. Hadi ya, bu da bir gelişemedi gitti ya. Bir gelişse çok güzel olacak da. bin altı yüz yirmi nitro, bin iki yüz kırk yedi acceleration, dokuz yüz doksanda top speed. Neyse, başka bir kar serisi oynayacağım. B M W'nin kar serisini yapabilir miyim? Yapamam. Yapabilirim aslında. Easy çünkü. Easy. Arkadaşlar, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bedirhan Özmetin X X. Ee, öyle yani. Diyecek çok bir şey bulamıyorum. Hadi be B M W M üç Coupe. Biraz da modifiye etmiştim bu arabalarımı. Zaten az önceki yarışta bir tane gördünüz. Yok, görmediniz. Az önceki şeyde gördünüz. Geliştirme yerinde gördünüz. Easy. Gidiyoruz. Bakalım cidden easy mi? İnşallah geçeriz. Allah! Biraz kötü kaydım. İşte B M W M üç Coupe. yüz otuz sekiz rep sonra level atlayacağım. Of, iki yüz kırk. dört. dört de iyi. Hadi bismillah. Gidiyoruz böyle. İlla ki zorlanacağım bir yer yani. Arabayı geliştirmem gerekecek bir yer vardır. Şu Mazda'yı da bir türlü alamadım. İki tane kartı kaldı ama alamadım. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz aracı yazmayı unutmayın.
Benimki şey, eski kasa Ford'ları çok severim. Bir de Bugatti Divo severim. Bir de Ferrari. Ferrari'nin yeni kasaları yani F kırk falan severim. F kırk ile Ferrari'yi çok severim. Böyle yani. Bu videoda yirmi beş seviye ya olacağım ya da video dışı olacağım. Ama her türlü bugün yirmi beş seviye olacağım. Zenit. Böyle biriktiriyorum. Arkadaşlar gece saat altı yirmi bir. Hep içimde kalır. Böyle arabanın, arabanın nasıl bağırdığını merak ediyorum. Lan Allah. Çok iyi kaydırmıyorum. Oy. Allah. Çok içimden vurdum. Sonra da kaydırdım. Kay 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 kay. Dur. Benim önemli. Aa, B M W M için yirmi tane şey boyası çıktı. İyi. İyi iyi. Süper süper. Bayıldım. on dokuz rep sonra e, yirmi ikinci level'a geleceğim. İyi ilerliyoruz bu oyunda ya. Ah, oo, benzin bitmiş. Arkadaşlar ben reklam izleyeceğim. Reklamdan sonra döneceğim. Döndüm arkadaşlar reklamdan sonra. Hadi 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 hadi. Bundan sonra zaten level atlayacağım. Şunu alacağım, sonra da geliştireceğim. İki benzin yemesi kötü ya. Diye yiyor. sekiz dakika olmuş video. sekiz dakika sekiz saniye. Arkadaşlar kanalımızda P U B G, böyle oyunlar, sonra ee, buna benzer işte oyunlar gelecek. Bir de Minecraft çekeceğim.
Oho. Anam. Uçuyorum Mahmut emmi. Uçuyorum. Ya. Hmm, araba uçuyor ya. Tabii ki de en hızlı aracım bu değil yani. Hatta bu benim için az bir hız. B M W M üç Coupe. Seni seviyorum. İyi olan level atladım ve benzinim fullendi. on beş gold bir tane de benzin fulleme şeyi geldi ve benzinim fullendi. Bakın sağ üst, en üst sağa bakın. Ve chapter tamamlanma hediyesi. Ve chapter iki. beş. üç yüz kırk. Nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar. En hızlı aracım bu B M W, ay B M W diyorum. Ford Mustang Honeycomb. Honeycomb mu, Honeycomb mu daha bilmiyorum ama ödüllerimizi de alalım. O dur. beş yüz on bir. beş yüz on iki puan. Araba bildiğin üç yüze basıyor ya. Allah dur, şarjı çıktı. Şarj neden almıyor? Tamam şimdi alıyor. Küçük bir aksama. Allah dur, telefon düştü lan. Şöyle görevler tamamlandı. <sighs> Allah. B M W'yi geliştirelim. Allah dur. B M W üç yüz on beşlik nitro üç yüz yirmi üç oldu. Ben iki yüz doksan yedi oldu. Yay, bir tane yay çıkarttık mı? Bitti bu iş. Buraya girelim.
Buna ihtiyacım varmış. Arkadaşlar bir yarış daha yapalım, sonradan bitirelim. Evet, dur şunları geliştirmem lazım. Arkadaşlar Subaru B R Z nasıl? Buna tek spoiler takmadım, onu da takacağım yakında. Oha, araba ta üç yüz kırk dokuza çıktı. E yuh. Kardeşim bir izin verin. Dayanamıyorum, bir yarış yapmak istiyorum. Bu en fazla üç yüz kırk oldu. E, yine üç yüz kırk, iki yüz kırk. Başka? İnşallah yoktur. Ha, tamam, yok, iyi. Neredeyse arkadaşlar Subaru e, Impreza'mı geçti. Ya yanlış. Hadi ya. on üç dakika. Subaru. Ta iki yüz seksen üç mü gerekiyordu? Şöyle göstereyim size. üç yüz kırk dokuza üç yüz kırk yedi. Impreza'mı geçti. Ben son yarış yerini bulayım. Dur bekle, şurası var. Gerek yok. üç yüz kırk yediye Impreza ile yarışacağız. Buna da spoiler taktım. Bunun spoiler vardı ama ben gene de taktım. Yeni bir tane spoiler. Bir yarıştan sonra bitireceğim. Bakın şimdi sesine. Ah. Kötü kalkış. Evet. Kaydı. Evet. Öf be, ne kaydım be. Şöyle uçalım. Şöyle uçalım. Şöyle basalım. Ve son yarışımızda da birinci oluyoruz. Arkadaşlar benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de beğenin. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Bay bay.